Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok eğlenceli bir şey yapacağız. Pibble'a dönüşüp arkadaşlarımızı trolleyeceğiz. Evet, onların hiçbir şeyden haberi yok tabii ki. Onlar oynuyor, takılıyor. Bakın biri ok mu ne atıyor burada, bak oynuyorlar. Olsun, oynasınlar ama ben onlardan çok fena bugün intikam alacağım ve çok kötü yapacağım onları. Evet evet çok kötü yapacağım. Şimdi hemen bir kurda dönüşelim. Evet, gördüğünüz gibi dönüştük. Şimdi gidelim bakalım, birilerini rahatsız etmeye başlayalım. Şöyle kapıyı açalım. Hmm, en yakın Shade'in evi var. Shade'in evine gidelim. Evet evet Shade'in evine gidelim. Şöyle yavaş yavaş gidelim ve hav hav diyeyim ona, bakalım belki beni evine almak ister. Çok mutlu olduğumu falan düşünür. Şöyle gelelim, kapıyı açalım. Hav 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 hav. Kimse yok mu ya? Kimse yok mu?
He?
Hav hav.
Bu ses de ne ya? Birisi havlıyor mu? He? Şöyle açalım kapıyı. He? Bir tane tatlı bir köpek.
Evet, buradayım. Merhaba merhaba. Beni evine alır mısın? Dışarıda kaldım.
Merhaba merhaba, üzgünüm ben seni eve alamam ama istersen dışarıda gez, böyle seni besleyebilirim.
Yani dışarıda mı? Dışarıda da besleyebilirsin. Tamam, yeter ki beni besle. Çok acıktım.
Çok mu acıktın? Tamam bekle, hemen buzdolabından bir şeyler alıp geliyorum sana. Sakın sakın evime gireyim deme ama, tamam mı? Çok kötü olur.
Haha tamam tamam. Arkadaşlar şöyle evine girelim. Üst kata çıkalım hemen şöyle. Tamamdır. Aha, ev burada bir sürü bir şey var. Odasından bir şeyler kıralım şimdi. Şöyle yatağını kıralım bunun. Başka neyini kırsam? Bilgisayarını kırayım. Evet evet kesinlikle bilgisayarını kırmam gerekiyor. Bilgisayarını kıralım. Kasayı da şöyle kırayım. Tamam, şimdi girebilirim. Evet evet şuradan şöyle geçsem. He, geldim geldim.
Neredesin sen ya?
Neredesin?
Nereye kayboldun? He?
Arka bahçene tuvaletimi yaptım da yani o yüzden oldu.
Lan bahçeme niye yapıyorsun tuvaletini? Git dışarı bir yere yap. Salak mıdır nedir ya?
Bahçene yapayım işte. Oo, bana kemik koymuş. Nom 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 nom. Şu kemikleri yiyelim şöyle. Nom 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 nom. Evet, kemikleri yedim. Şöyle geride koyalım. Çok teşekkür ederim. Çok iyi geldi.
Ne demek canım benim? Sen çok tatlı bir köpeğe benziyorsun. Ah, seni eve alamadığım için kusura bakma. Ama yani ben evde hayvan beslemeyi sevmem.
Yani sevmezsin de ben yine de biraz dursam. Evini çok merak ettim. Evini gezdir bari bana.
Tamam hadi gel ya. Sadece gezdireceğim ama, tamam mı? Ondan önce bir havuza gir şöyle temizlen, öyle girelim ama yani sen pissindir.
Hayır hayır, havuza girmeyeceğim. Havuza girmem. Havuza girmem. Havuza girmeyi sevmiyorum.
Gireceksin, gireceksin. Hayır gireceksin.
Yani ya niye gireyim ya? Ben ya köpek sevmez ya. Of ya.
Gir şuraya temizlen, eve öyle geleceksin. Bütün sokaktaki pislikleri alıyorsun. Olur mu hiç öyle şey? Çık bakalım şimdi buradan.
Tamam tamam temizlendim yeterince. Girebilir miyim artık?
Evet ama hemen çıkacaksın ona göre. Burası salonum, tamam mı?
Tamam, salonun çok güzelmiş. Oo, burada balıklar var. Şu balıklardan birkaçını yesem şöyle. Nom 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 nom.
Hı, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak balıklarımı manyak!
Nom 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 nom.
Oğlum salak mısın? Çık lan evimden, çık geri zekalı. Balıklarımı yemeye çalışıyor. Defol git, defol.
Of ya, balıklarını yiyecek. Ne var bunda?
Lan yürü git, çok kötü yaparım lan seni, çok kötü yaparım, defol git.
Ah ah, ok çekti. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Tamam tamam, pardon abi, pardon. Hemen gidelim şöyle.
Pislik herif.
Neyse gidelim ya, yapacak bir şey yok. Kime sarsam buradan şimdi? Bir de şurada Jeko var gördüğünüz gibi. Jeko'ya da saralım şuradan. Evet gidelim. Hav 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 hav.
Hı, ha, ha, ne oluyor lan? Ne oluyor? Köpek geldi lan, bu ne böyle?
Çok tatlıyım, beni sever misin? Çok tatlıyım.
Hı, ufak köpek, bana saldırıyorsun sandım bir an ya. Gel bakalım buraya. Ne kadar tatlısın sen böyle.
Evet evet çok tatlıyımdır. Niye saldırayım? Ben kimseye saldırmam.
Vay be, bu köpek çok akıllı gerçekten. Şuna bakın, sen beni ziyarete mi geldin yoksa karnın mı acıktı?
Evet ziyarete geldim. Karnım çok aç ve biraz bana yemek verirsen çok mutlu olurum. Çok açım.
Demek acıktın. Gel o zaman sana çok güzel yemekler vereceğim. Evime de girebilirsin. Çünkü ben hayvanları çok severim, biliyor musun? Benim de bir köpeğim vardı.
Aa, ne oldu köpeğine?
Köpeğim şey, neyse boş ver. <chuckles> Onu sonra konuşuruz. <chuckles>
He, ben de hep bir sahibim olsun istedim ama kimse beni almıyor.
Ha, eğer istersen ben senin sahibin olabilirim. Ha, ne dersin? Benim köpeğim olmak ister misin bakalım?
İsterim tabii, isterim. Çok isterim.
Yaşasın be. Ben de uzun zamandır köpek arıyorum. Bu şehirde hiç köpek yok, fark ettin mi? Tek köpek sensin.
Evet, niye öyle ya? Bu köpekleri sevmiyorlar mı acaba? Bir şey mi yapıyorlar bu köpeklere?
Çünkü neden biliyor musun? Şehrin ilerisinde Şehit diye birisi var ve tüm köpeklerin işini bitirdi. O tam bir hayvan düşmanı.
Ne? Biraz önce ben ona gittim ama beni kovdu evinden.
Hı, gerçekten mi? Canını zor kurtarmışsın. O gerçekten bir hayvan düşmanı. Bence gidip onu ısırmalısın. Evet.
Isırayım mı? E, tamam bunu bir ara yapacağım. Bir ara yapacağım ama şimdi değil. Şimdi açım, bana biraz kemik versene ya. Bir şeyler yiyeyim ben.
Lan!
Kemik mi? Lan ne oluyor lan?
Ha?
Ne oluyor?
Ne oluyor bu ses?
Lan! Nerede lan o köpek?
Ha, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Nerede?
Hı, kaç çabuk, kaç kaç kaç.
Dzeko.
Şehit geliyor.
Dzeko kardeşim, köpek gördün mü burada hiç?
Köpek mi? Yo oğlum, ne köpeği? Şehirde hiç köpek bırakmadınız. <chuckles>
Ya oğlum bir tane köpek geldi, eve almadım, bahçede bakacaktım. Girmiş evimin içine, her şeyimi kırmış ya, yatağım yok, yatacak yerim bile yok.
Ne?
<laughs>
Oha, nasıl yani? Evindeki eşyaları mı kırmış?
Evet ya, hiçbir şey kalmamış evimde, bilgisayarımı falan kırmış. O köpeği bulursan mutlaka bana haber ver, onu öldüreceğim, işini bitireceğim.
Arkadaşlar gördünüz mü, yatağı kırılmış.
Hı, tamam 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 kardeşim.
Kim yaptı acaba?
Of ya.
<laughs> Yok ettik onu, yok ettik şimdi. Gitsin bakalım. Ama adam çok caniymiş dediğine göre. Yani şuradan aşağı ineyim bakayım, sorayım ne yap. Jeko ne oldu?
Ha, gönderdim gönderdim, merak etme. Ama dediğine göre evindeki eşyalar kırılmış ya. Neyse, herhalde süresi dolmuştur. <chuckles>
Evet evet benimle hiçbir alakası yok, nasıl oldu bilmiyorum. Yani o yüzden gitsin başkasına suç atsın. Benim bir suçum yok.
Evet evet, şimdi sen burada bekle, benim evimde hiç köpek maması kalmamış, tamam mı? Ben şimdi markete gidiyorum, sana en güzel mamaları alacağım. Sen de bu sırada uslu uslu otur.
Tamam tamam, ben uslu uslu otururum. <laughs> Şimdi hemen ilk iş olarak şuradan balıklarını yiyelim şunun. Şöyle yukarı çıkayım. Hop, balıklarının bir tanesini yedim. Oh, afiyet oldu. Sonra şuraya kakamı yapayım bir yerlere. Bir dakika, hemen şöyle odasına doğru. Evet, odasına girdik şuradan. Bunun da aha, kasası varmış bir tane. Ee, bu kasanın içinde çok önemli şeyler vardır kesin. Ben bunu yok edeyim şöyle. Tamam, bunu yok et. Bunun da burada hiçbir şey yokmuş ya. Neyse, şu kutunu yok edeyim bir tanesini. Bir tane de bunun neyini yok etsek, neyini yok etsek, klimasını yok edeyim. Evet evet, sonra bir de çok kakam geldi. Şöyle sıçalım, şöyle bir yerlere kakamızı yapalım. Oh tamam, şöyle şuraya da iz bırakayım, şöyle bütün boşluğu dolduralım. Aa, eve geliyor galiba. Evet evet, gördüm.
Ben geldim. Neredesin pibble? Neredesin bakalım? Sana çok güzel kemikler aldım. Gel buraya bak, işte burada.
Bir sürü kemik var burada. Evet evet, işte bu kemikleri. Nom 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 nom. Teşekkür ederim ya, çok acıkmıştım.
Ne demek, ben seni her zaman beslerim. Şimdi biraz odama çıkmam gerek benim, tamam mı? Biraz işim. Lan, lan bu ne böyle? Ne olmuş oğlum burada? Her yer kaka olmuş.
Ne olmuş ya, ben de anlamadım. Her yer kaka, kim yaptı bunları acaba?
Lan bunları sen yaptın, biliyordum. Şey haklıydı. Sen canavar bir köpeksin. Gel lan buraya, gel, geberteceğim seni.
Hayır hayır, hiçbir şey yapmadım ya. Alt üstü kakamı yaptım. Ne var bunda?
Lan ya. Evime kaka yaptın oğlum. Bitti senin işin lan, bitti.
Of ya, tamam ya, tamam kakamı yaptım da ya ne olacak ki? Bir şey mi olacak kakadan sanki?
Yürü git lan buradan. Tabii bir şey olacak. Kötü kokutmuşsun. İğrenç.
Al o zaman bir tane de buraya koyuyorum.
Ne? Lan, lan bu ne?
Al al.
Lan kakalı köpek. Yeter lan. Bıktım senden artık. Defol git buradan. Defol, tamam mı? Defol.
Tamam ya, gidiyorum gidiyorum ya. O ha? Lan okla bana bakıyor. Ok sıkıyor bana.
Hı? Lan.
Hayır hayır hayır, kaçmam lazım kaçmam lazım. Aa, vurdu. Allah, kaç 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 kaç.
Vur onu, vur onu, vur. Evime kaka yapmış.
Şuradan kendi evime gireyim hemen arkadaşlar, şöyle tak. Evet girdim girdim girdim. Lan girmeyin evime, bırakın beni. Şöyle. Lan hala geliyorlar, hala geliyorlar ya. Of ya.
Oğlum senin Rio'nun evinde ne işin var lan? Öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Allah, saklanmam lazım arkadaşlar. Nereye saklanacağım? Saklanacak yerim de kalmadı. Ah, buradan kaçabilirim. Buradan kaçabilirim. Şuradan aşağı atlasam şöyle. Allah. Evet evet tamam. Hileyle kaçmayı başardık arkadaşlar. Tamam, şimdi kendime dönüşeyim hemen. Şöyle tamamdır. Kendimize dönüştük. He? Oğlum ne oluyor evimde ya? Kim var burada? Evime kim girdi?
Lan pislik, neredesin, neredesin? <laughs> Nerede lan o köpek, nerede?
Oğlum köpek mi? Köpek möpek yok burada ya. Sen neredesin? İnsene evimden.
Oğlum nerede o köpek, nerede? Öldüreceğim o köpeği, öldüreceğim.
Oğlum neden öldüreceksin köpek möpek, ne anlatıyorsun sen ya?
Bütün eşyalarımı kırmış pislik. Bir sonra gitmiş Jeko'nun evine sıçmış.
Jeko'nun evine mi sıçmış? Yani köpek bu, sıçar da işer de, ne olacak?
Lan kapa lan çeneni Rio senin.
Hey beyefendi, beyefendi.
Buyurun buyurun, siz kimsiniz?
Barınaktan geliyoruz buraya. Barınaktan geliyoruz. Bir tane köpek varmış. Herkesin evine kaka yapıyormuş. Burada mı? Hemen gösterin yerini. Onu alıp gideceğim.
Vallahi ben görmedim öyle bir köpek yani, şehit var olduğunu iddia ediyor ama bana hiç denk gelmedi.
Nasıl denk gelmez beyefendi ya? Nerede bu köpek?
Valla ben de anlamadım ya, buradaydı bir anda kayboldu.
Yani evet öyleymiş ama ben görmedim. Evime de izinsiz girdi bu. Barınak görevlisi bey, şuna bir şey deyin ya.
Allah Allah, ona biz karışamayız beyefendi. Beni Jeko gönderdi. Şikayette bulunmuş. O köpeği bulursak çok kötü olacak. Bilginiz olsun.
Evet Rio, o köpeği bulunca öldüreceğiz.
Tamam tamam.
Bay bay.
Tamam, ne yapıyorsanız yapın o köpeğe, öldürün bakalım. Tamam arkadaşlar.
Al bakalım sana da.
Benim olduğumu hala çakmadılar ama şimdi çaktıracağım. Yapacak bir şey yok. Bu kadar ciddiye bineceğini işin bilmiyordum ve öyle olunca da şimdi artık son bir troll yap bitirme zamanı. Onlara gerçeği söyleyeceğim. İkisini bir arada denk getirirsem çok güzel olur. Neyse ben tekrar dönüşeyim, şunların yanına gideyim hemen. Evet dönüştük arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi elim ikisi neredeymiş bakalım. Şöyle kapımızı da kapatayım. Aa, ikisi de orada beni arıyor. Neyse Allah'tan yaratıcı moda geçtim de öldüremeyecekler beni silahlarıyla. Şöyle gidelim yanlarına.
Nerede lan bu köpek? Nerede? Pibble mıdır nedir? İşini bitireceğiz onun. Kimse evime kaka yapamaz.
Buradayım, buradayım.
İşte burada, burada. Gel
Ha, burada,
No, ateş etmeyin,
lan buraya.
burada, burada. Vuralım şunu, vuralım.
ateş etmeyin, dur. Altıma yapıyorum, durun durun, altıma yaptım bak ya, ateş etmeyin ya.
Ha, lan hala kaka yapıyor. Pislik. Gel buraya lan, böyle pis köpekler olmaz olsun.
Of ya, ateş etmeyin.
Ne kadar boklu bir köpek bu ya. Boklu köpek, gel buraya, öldüreceğiz seni.
Hayır, bu boklar sizden düştü oğlum.
Pire torbası.
Sizden düştü bu boklar.
Ha? Ne diyor lan, ne diyor? Sen mi yaptın bunları? Şey sen yaptın, gördüm.
Lan ben ne yapayım, manyak mısın sen ya?
Şehit yaptı şehit.
Ben yapmadım.
Lan sen yaptın, sen yaptın. Köpeğe suç atıyorsun ama sen yaptın. O masum bir köpek, tamam mı?
Lan, lan yürü git, senin evine de mi ben yaptım mal?
Evet, hepsini sen yaptın. Boklusun, boklusun, boklusun.
Lan konuşma lan, konuşma, al.
Aa lan ne oluyor?
Aa!
Ne oluyor oğlum? Sakin olun lan. Bendim oğlum bu. Ne yapıyorsunuz, birbirinizi öldürmeyin. Şaka yaptım, ben trolledim.
Ha?
Ne?
Şaka mı yaptın? Lan bir dakika, o köpek başından beri sen miydin lan? Geberteceğim lan seni.
Bendim oğlum, bendim ya. Bendim tabii. Ben dönüşüp sizi trollemiştim.
Salak Rio seni. Ya başlarım senin trollüne lan.
Lan sabahtan beri ya. Ne çektik senin yüzünden, yeter artık.
Of ya, nasıl kandırdım ama sizi, nasıl şakalar yaptım. Altınıza sıçtınız. <laughs>
Son duanı et, son duanı et lan.
<laughs>
Son duam bu videoyu herkesin beğenmesi ve abone olması ve yorum yapması arkadaşlar. Lütfen son duamı gerçekleştirin çünkü bunlar beni öldürmek üzere. Aa ölüyorum. Bir tane son canım kaldı, ne olur. Aa öldüm işte.
Boku çıktı.